Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Hitman Absolution'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. En sonki bölüm Skurky'nin kanununda biz yargıç kılığına falan girdiydik. Bir şeyler yapmaya çalıştım ama olmadı. Daha sonra hapishane hücresine gittim, Şerif'i takip ettim oraya kadar. Daha sonra Şerif bize küçük bir sürpriz yaptı ve şu an sanırım artık onların elindeyiz. Şimdi biz en son bayılmıştık. Bize ne olacak onu öğrenelim. Devam et.
Good morning, sunshine. <laughs>
Good morning, partner.
Morning, Mr. Dexter.
Morning to you.
Vay, yine görüştük.
Well, well, well. Where's my boy?
Çukurun dibinde.
Where is my boy, you son of a bitch? Okay. Wanna play tough? You got it, asshole. See that little girl over there everybody's so fond of? Well, my scientists tell me that this is what revs her up. Look at her now. Weak as a little kitten, huh?
Mr. Dexter!
Senin ağzına sıçarım.
Fuck! What the fuck kind of place you running here, Clive?
<laughs>
Hell, that ain't mine.
Jesus Christ, you sick fuck!
That's Mrs. Cooper's.
You killed my boy, didn't you?
Look, man, just tell him what he wants to know. Accidents happen in this jail all the time.
Hey, Mr. Dexter, come on. You go on about your business. I'll take care of this guy. Let's go.
Acaba oğlunu öldürmeseydik ne olur?
I want my boy back, Clive.
I ain't let you down yet.
Oğlunun hala ölü olduğunu bilmiyor.
Go on. Yeah, it's gonna be you and me now.
Balyoz operasyonu. Tabii kendini serbest bırakman kolay ama bir tuzağı, çok belli basit bir tuzağı fark edemiyorsun. Bizden. Şimdi. Kız nerede bu arada? Kızı karşımızda olduğunu gösterdi ama götürmüşler. Pekala. Plan, plan, plan. Bunu çalıştıracağız. Bizden. Şerif mi geliyor buraya?
God damn it. It's typical. Just typical. I'm on it!
Bana yerimde dur demeyi unuttun. En büyük hatayı yaptın. Gel lan buraya. Kır lan boynunu. Mesela bu bedeni buraya bırakabiliyor muyum? Şöyle tutabiliyor muyum burada? Saklayabileceğim büyük ihtimal bir yer yoktur. Tamam, en azından bari vücut orada durmasın. Kıyafetlerini de orta yerde bırakmasaydık iyi. Tuhaf gözüküyor ama neyse. Ha, buraya saklayabiliyoruz. Pekala, tamam öyleyse. Yalnız daha önce şüpheliydi de şimdi niye şüpheli değiliz? Tuhaf. Ve arkamızda hala bir bant var kafamızın arkasında. Şimdi...
Yeah, we'll do. Oh, that was just a sergeant. He looked very happy. Probably had a session, if you know what I mean, right? <laughs> Anyway, I left the pistolas for you to pick up at the front desk. Oh, yeah, they are beauts. Actually, I'm thinking of using them for my son.
Ha, hala şüphelenebiliyorlar pekala.
Oh, that was just a sergeant. He looked very happy. Probably had a session, if you know what I mean, right? <laughs> Anyway, I left the...
Abi nerede? Tamam, bu taraf.
Year, Merle. Every year at the Hope Fair, we have to haul your drunken ass in here. I'm not drunk. I'm just...
Sadece birazcık spor yapıyorum.
So what is it this defecating in the water? Sheriff never tells me when a new one arrives. <laughs> Welcome to the force. Sir, can I speak to you for just a moment?
Lan şunu al. Kanıt.
Hope Police Station closed.
Yeah, that's right.
On
That's right. You keep those hands up. Yeah.
Main Street?
You do what I...
Sir, is this a prank call?
Look like a smart fella. You don't want to do this.
Blocking police phone lines is a serious offense.
So let him go.
Other folks might have an actual emergency.
Lan geçemiyorum.
Come on, man. You don't stand a chance. Give it up while you still can.
Siktir.
Down on your knees right now, or I will get.
Lan çekil yoldan. Çekil yoldan gerizekalı. Salak gerizekalı. Lan çekil. <laughs> Bir her şeyi mahvetti. Ay, geçmesi çok zor. Koş abi.
Every year, Merle. Every year at the Hope Fair, we have to haul your stinking ass in. I'm not drunk.
Tamam, şimdi düşünelim.
Please. I can smell it from over here.
Buraya kadar geldik. Oraya kadar gitmem gerek.
So what is it this year?
Burada da bir kanıt var.
That guy, is he? I just, Hey, so who's the mystery guy? Skurky looked unusually pissed off.
I don't know. Didn't get a look at him. Guy's no local, though, I'll tell you what.
Abi buradan geçilmiyor. Tamam. Sorun yok. Ben de buradan geçerim.
Those are...
Hadi.
Hey, that fella down by the... I ain't sure.
Sorry, Dustin, but you gotta take it up with City Hall. They're the ones greenlighting the convoys. I wouldn't hold my breath, though.
Tamam. Silahı sakla. Hiç kimse bizi daha bulmadıydı.
Holy fuck!
We're taking over your town.
Who the fuck are you? This is my fucking town!
Let him know we're serious.
Oh! Don't shoot me! I'm the sheriff!
Oo! Bu bayağı... Abi what the fuck, ne oluyor?
Christ, what a dipshit.
Tamam dur bir. Bir yemek yemem gerekiyor çünkü sabahta kahvaltı yapmadım. Şu an beynime çok az miktarda enerji gidiyor. Tamamdır. Bisküvi lokum bir şeyler atıştırdım. Şimdi bu işe yaramaz kıyafetimiz daha da işe yaramaz oldu. Burada kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. Ha, o tarafta daha da fazlası var. Yapma.
Güzel silah. Buradan çıkabiliriz. Oraya bedeni atabiliriz. Bu adamı gören kimse yok.
I want sentry posts here, here. Huh?
Aa, yakalandık.
In disguise. Engage target.
Yakalandık, yakalandık. Yok yok. Pekala.
What? What's happening? Command, we got a casualty, but no visual on possible target.
Tamam, oradakiler fark ediyor yine de.
Son of a bitch.
Şimdi ne tarafa gideceksin? Dur bekle, bu tarafa doğru geliyorlar.
We don't want to lose this guy. Come on. Hooah!
Abi dur bir sen, buraya geldiler.
Back to work, but keep those eyes open.
Oh, oh, oh. Oh. <laughs> Atlattım. Evet doğru, o tanker yanıyordu. Abi şurada kaydet. Bir kişiyi öldürmek zorunda kaldım. Bıçağı almaya çalıştım, hatalı silahı aldım. Acaba bu bir işaret mi?
Stay alert.
Check every square inch. Move, move! Formation!
Bıçak her zaman daha iyidir. Öldürme imkanım da var artık. Şimdi yine bir düşünelim.
What? What's wrong?
Buraya geçemiyorum. Tamam, şöyle dolaş. Görünüyorum. Görünüyorum. Hayır.
Abi kılık. Abi kılık. Hala yine şüpheli. Dur değil.
The target won't be able to get through this way. Come on, let's
Ben araştırmaya gidiyorum. Tamam. Arada sırada böyle bir içgüdüyü kullanan da yakalanmıyorum.
Command, requesting medevac ASAP. Got a casualty.
Oo, burası bayağı kanlı. Neyse. Laf etmeyeyim. Bunun olayı ne? Gerçi. Bizim şerifi mi temizlediniz la? Abi yıkılmaya devam ediyor her yer. Teşkilat tanıtım. Ya. Ya. Ya Tornavida'yı seviyorum ama tanıtım şimdi ayrı. Bizim şerif buralarda mı la? Bu taraftan değil büyük ihtimal. Şöyle bir şey sistemi diyor. Sen dur. Yok, alakası yok. Far Cry'daki gibi belki olur diye düşünüyorum. Evet. Tamam. Bu taraftan öyleyse. Birileri konuşuyor. Işıktan yana. Oradalar. Abi hakikaten her yer şu an var ya yıkılıyor. Dur bekle. Orada bir olay var. Benim bu tarafa gitmem gerekiyor. Ama oradan mı geçeceğim? O kapıyı açabiliyor muyum? Hayır. Buralardan geçiş yok. Ben şey kullanmıyorum. İçgüdü kullanmıyorum fazla yaklaşmadığım sürece.
Got it.
Oo! Nereye gidiyoruz lan? Abi nereye gidiyoruz?
Bence biz bir yere ulaştık. Abi. Burada toplanabilir bir şey var mı? Yok gibi. Kapı. Bu kadar yer geçtik. Sen kimsin? Sivil lan o. Tamam elleme. Şurada bir şey yok. Hı, burada bir şey yok. Tamam. Pekala. Ha, ben de şeyin, Şerif'in peşinden gittiğimizi sanıyordum.
This is Rabbit. I'm at the checkpoint, setting up shop at 45 degrees southwest. Over.
Roger that, Rabbit. Get in position. We'll flush out the target. Over.
Lan. Tamamdır. Bu bedeni de saklayalım. Başkaları geliyormuş. Silahı da al. Şimdi nereye gömeceğiz bunu?
Alpha team, what's your status? Over.
Bunu bırakma.
This is Alpha. Perimeter sweep came up empty. Checking the building.
Tamam. Şu etraftaki silahları da toplayabilirsek güzel olur.
This is Skylight. I have a visual on the town sheriff. Moving towards the church. Should I take him out? Over.
Şerif nerede?
Negative, Skylight. Focus on target. Over.
This is Skylight in position. Over.
Tamam, bizimkiler de geliyor. Öbürleri. Dur, geliyorsun değil mi?
Aynen bak geliyorlar. İki tane daha benim gibi ağır bir şey geliyor. Ünite. Şüpheleniyorlar. Abi bu herifler de şüpheleniyor. Herkes şüpheleniyor. Bu ne ya? Oğlum bu nasıl bir oyun? Niye bu kadar zorlu? Ben de sizdenim. Hiçbir şüphelenmenizi gerektirecek bir şey yok. Sen iniyorsun. Gel buraya. Bayıltması da yarım saat sürüyor. Tamam, sniper orada duruyor. Abi bekle dur. Şu guardların nereden geçip nereden gittiğini bir kontrol edebilirsen. Şu an 3 kilim full dolu ama kullanmamaya çalışacağım. Yok. Buradan sonrası zor. 3 gidiyor kullanacağım artık. Yeter.
This doesn't make any sense. How can he just give us the drop like that?
What you expect? The guy's a ghost. Why do you think he's been the agency top man for all those years? Scalpel. You're the hammer.
We shouldn't be out here, man. It's bad luck hunting your own.
Cool it. Brute force always prevails. I don't care how good this guy is. He's bound to slip up sooner or later.
Bugün değil aslanım. Bugün değil. Bu arada ben kaba kuvvetin gerçekten çok işe yarar olduğunu, bir güç olduğunu biliyorum ama hani abartmayın bence. Abi sonunda geçtik. Aa, sonunda. Her yer adam dolu. Ve üniformalıyız tabii ki de. Şeyli. Takım elbiseli. Suit.
Hiç mezarlığa bakılmayacak. Bir sürü seçeneğimiz var aslında.
Oh, he's got a gun! Oh, he's got a gun!
Sheriff, do something!
Are you okay, my son? Fucking move!
You're a coward, Sheriff Skurky!
I'm gonna shoot this son of a bitch!
Oo, sonuna kadar herifin... Aa, vuramadım. <laughs>
Oh, yeah!
Bekledim.
Oh, yeah, baby! You know who you're talking to? Skurky! Skurky, not Jerky! Yeah!
Jerky. Güzel bir nickname'miş. İyi bari böyle faillediğimizde de ne olduğunu görüyoruz. Ben izliyordum sadece.
Oh, he's got a gun! Oh, he's got a gun!
Sheriff, do something!
Teyzeciğim, Şerif'te de var.
Fucking move!
You're a coward, Sheriff Skurky!
I'm gonna shoot this son of a bitch!
Skurky, hold down!
Please, I can't die in a church.
Last time. Where's Victoria?
Neden kilisede ölmek o kadar şey ki? Aa, bitch.
Blackwater Park! Blackwater Park!
İnfaz. Hayır. Copyright olmaz. Abi tamam, konuşmaya devam edersen belki arka planda müzik çalarken şey yapmaz. Copyright gelmez. Büyük ihtimal gelecek ama. Geberdi yine de puşt. İyi. Abi tüm kasaba yanıyor. Üf. Ama bizim suçumuz değildi. Ajans yaptı. Biz sadece vesile olduk. Kızın kaybolması olayına falan. Zordu. Bu bölüm önceki bölümden daha zordu. Uzman. Güçleri yetmez. Fena değil. Bu tamamıyla. <laughs> Ya sırf yakalanmadan ilerlemekti bu. Hop anayı. Bir saniye. Olayların değişme şansı var mı? Mesela eğer ben kimseyi falan öldürmeseydim, ne bileyim, oradan düzgünce kaçabilseydim, böyle açık güneşli, insanların dolu olduğu ve kimsenin böyle bir sorun yaratmadığı bir yerde geçebilir miydi hikaye?
Şu an onu düşünüyorum. Acaba iyi son kötü son var mı? Şu an onu merak ettim. Eğer varsa bir iyi sona da bakabiliriz. Yapmaya çalışabilirim. Cerrahi hassaslık birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım. Bir de ne var? Ustalık balyoz operasyonu. Vay. Güzeldi ya. Ağır zırh. Arındırıcı alevler. Buğulu gözler. Şahsi adalet. Hı. Fena değildi ya. Zırhlı teşkilat askeri. Abi bu kıyafeti giydikten sonra hala yakalanmam beni sinir etti. Fena bölüm değildi. Zorluydu. Zorluydu. Sonunda başardım. Bu şerifi de kendim böyle infaz edememem çok birazcık içimde hayal kırıklığı bıraktı ama. Ya zaten vuruyoruz ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.